Sizler de bıraktık. Poppy Playtime Chapter 2'yi oynadık. Chapter 1'i oynadık. Tamam. Şimdi yeni teori üretmeye devam edeceğiz. Herkese selamlar. Ben Shadow bonni Ali ve yepyeni bir Poppy Playtime Chapter 3 teori videosuyla karşınızdayım. Evet. Bugünkü teori videomuzda yeni karakterlerin geleceğini mi konuşacağız ve Deney 100'ın Elliot Ludwig olduğunu mu konuşalım? Tamam. İlk önce Deney 1006. Bakın, Deney 1006 burada Mommy Long Legs'i alıyor. Böyle bir sahne olabilir mi Chapter 3'te? Belki olabilir. Acaba Deney 1006 kim? Belki Elliot Ludwig'tir. Belki Huggy Wuggy'dir. Bilmiyoruz onu. Huggy Wuggy belki Red Pierre'dir. Bunu bilmiyoruz. İkinci teoriye geçelim. Bir de şöyle bir durum var. Deney 1006 Mommy Long Legs'i kendi parçası yaptı. Neden kendi parçası yaptı? Çünkü daha güçlü olmak için. Bizler de Chapter 3'te Deney 1006'ya yardım edeceğiz. Nasıl yardım edeceğiz? Bizler şunu düşündük. Video çekiyor. Heh. Bizler şunu düşündük. Poppy Playtime'ın bir gizemi oldu diye biliyorduk ya. Zaten bir gizemi var. Ama Deney 1006 olduğu için bir gizemi var. Tamam. Huggy Wuggy öldü mü ölmedi mi biliyoruz zaten. Belki ölmüş, belki kurtulmuş da olabilir. Çünkü Chapter 2'de Bunzo Bunny'nin oyuncağını aldığımız yerde onun izlerini görüyorduk. Üçüncü teori. Sizce Poppy Deney 1006 ile işbirliği yapabilir mi? Tamam. Bunu anlıyoruz ama belki Deney 1006 Elliot Ludwig ise Deney 1006'nın kızı Poppy'dir. Yani. Dördüncü teori. Bildiğiniz gibi oyunda gerçekten çok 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 bir gizem var. Peki Çiçek Daisy neden gelmedi? Sizce bu Çiçek Daisy mi yoksa değil mi? Çünkü Çiçek Daisy'nin küçük oyuncağı böyle, büyük oyuncağı böyle. Tamam. Çiçek Daisy deney kaç onu hatırlamıyorum ama onu hatırladığım zaman size söyleyeceğim. Beşinci teoriye geçelim isterseniz.
Bu arada Janet Alex'in teori videolarını izliyorsanız bu videoya 4000 like atsanız yeter. Yeterli olacak. Şimdi gelelim deney Elliot Ludwig'e. Elliot Ludwig'in karısı Molly öldü. Çocuğu öldü mü? Çocuğu zaten Poppy biliyoruz. Ama belki olmayabilir. Tamam. Şimdi geldik Mommy Long Leg'e. Mommy Long Legs çocukları sever ama işçilerden intikam almaya çalışır. Neden? Çünkü o Mary Pay. İşçilerden intikam alır. Çünkü ona deney yaptılar. 6. teori. 7. teori de bitecek. Ama benim düşünceme göre kesinlikle Huggy Wuggy Let Pierre. 6, 7. teori yani son teorim. Ben sizlere zaten Poppy Playtime Chapter 3'ün ne zaman çıkacağını söyledim. Arkadaşım yineden dedi ki bana yaz gelecek, kış gelecek, bir daha, bir daha yaz gelecek, o zaman çıkacak. O zaman sizlere belki yeni bir teori videosu atabilirim. Daisy ile alakalı. Yarın Daisy ile alakalı teori videosu gelecek. Kaçırmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bayramınız kutlu olsun.